Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir güncellemeyle Erangel'da Buz Festivali'ne sizlerle beraberiz. Kış ayına özel yılbaşı için yapılan etkinliklerden biri. Hemen S K S'mizin üstüne düşüyoruz. Aa, burası bana <laughs> C S bir altıda Ice World'u anımsattı. Böyle bir duygularım kabardı burayı ilk defa görünce. Şu karşıda bir çatışma var. Aşağıda biri var. Bir şunu çalamadık ama. Abi ne oluyor bugün? Abi yok, silahsızlara karşı benim böyle bir zaafım var. Vuramıyorum abi. Silahsız adam görünce vuramıyorum. Oo, T G F mi? Dur. Dur dur dur, şu arkadaşla ilgilendikten sonra kardeşim benim. Sen bir yat aşağı. Senin takım arkadaşların var. Bu çok güzel oldu. Şu önümde çatışıyorlar. Bir şuradan bakabileceğim mi? Karşıda biri var. Geri çekildi. Biri bana oynuyor. Gel oğlum gel. Gel abine gel. Aynen öyle gel. Gel yat aşağı yat. T G F değil misiniz oğlum? Alayınız ölüm lan. Sen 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 ne yapıyorsun? Dur dur bekle, öyle değil. Bekle bekle evet. Aynen öyle Ahmet, aynen öyle. İn aşağı. İn aşağı, yumruklayacağım seni, tamam yok, in aşağı. Biri daha mı geliyor? Bunların dördüncüsü var. Gel oğlum gel. Hayır yukarı çıkma, yanıma gel. Yanıma gel. Yallah lobiye, takım arkadaşların yanına. Hadi bakalım. Sizler ya. Abi fırsat bulamadım, tavalayamadım. Cidden şu an hayal kırıklığı içerisindeyim. Bunlar büyük ihtimalle sempatizan ama şurada bir ses alıyorum. Abi bizim için fark etmez, alayın ölüm. Karşı tarafta body shot dedi ama. Abi buraya atlayıp silah bulamayıp kaçanlar oluyor. Dağların tepelerin arkasına. Bir göstereceğim bana. Aynen. Çok güzelsin. Dur öyle. Güzel kardeşim. dokuz kilo oldu. Çok iyi lan. Çok mükemmel başladık abi. Gaza geldim T G F'yi falan <laughs> görünce. Hani içlerinden geçmek lazım abi. Yani sonuçta bizimkileri yaptıkları belli. Tepkimiz aynı şekilde. Onlara da göstermemiz lazım. Yumruklayamadık ama olsun. Dörtlü takımlarda. Abi buranın da mevzusu bu. Herkes buraya atlıyor. Yani piramit gibi ama e, bir boss yok, bir silah falan vermiyor. Sadece böyle loot işte, herkes buraya atlıyor. Burada kapışıyorsun falan. Aslında güzel oluyor yani. Tam videoluk yerler oluyor. Oyuna güzel motive başlıyorsun yani burada. Hemen lootumuzu yapıp devam edelim. Yine oyunla ilgili ayrıntıları göstereceğim oyun akışında. Şuraya hemen bir lootlayıp çıkalım, araba bulalım. Devam edelim. Abi buradan çıkarken uyanık olmanız gerekiyor. Böyle sağına soluna etrafındaki bölgelere, evleri atlayıp ee, pusanlar oluyor. Ses aldım. Botçum bir şey anlatıyorum be. Ağacın arkasındasın, gördüm seni. Göster. Heh.
O pusanlar oluyor. Cover'lara pusanlar oluyor. Sadece sizin çıkmanızı bekliyorlar. Sizin orayı temizleyip lootlayıp çıkmanızı bekliyorlar. O yüzden çıkarken de böyle pek bir cover alacak bölgeniz olmadığı için dümdüz bir arazi. Oo, güzel oldu. İyi loot getirdi. kırk üç kişi var abi. Araba bulmamız lazım. Devam etmemiz gerekiyor alana doğru. Hocam buradaki mekanları, yerleri sürekli değişen ev. Büyük ihtimalle sürekli değişiyor. Hani bu konuda tam bir fikrim yok ama şuradaki buz parçacıklarını da göstereyim abi. Hem atıyorsunuz önünüze böyle bir cover çıkıyor. Bir de şunu atıp kardan adam çıkıyor. Ee, yüz seksen saniye süreleri var. Boş mekanda, boş arazide cover almak için güzel ama tabi demeç yedikçe kırılıyorlar. Ee, ona göre dikkatli oynamanız gerekiyor. Burada bir süs ağacı var. İçeride de var. Böyle yanına gittiğiniz zaman boş boş müzik çalıyor. Ee, içeridekinin pek bir numarası yok. Dışarıdakini de sadece böyle süslüyorsunuz. Süslerken doşlayabilirsiniz hani birinden tek yememek için. Ee, buranın e, işaret fişeği falan verdiği söyleniyor. Bana yelek ikiden başka bir şey çıkmadı daha şimdiye kadar. Yani öyle. Pek bir numarası yok yani benim için en azından. O karşı evlerde üç kişi var. Ya en az üç kişi gördüm. Biri bak bak bana oynamış. Abi S K S'de böyle. Abi şöyle şunu bir tutar mısın beyefendi? Kaçıyor. <laughs> Lan vallahi bombanın üstünde patladı manyak. Bak bak biri de beni darlamaya çalışıyor. Evden atladı. Sen buraya mı geleceksin? Sen buraya gelmeyi mi düşünüyorsun? <laughs> Abi biraz oynamak istiyorum. Haritanın ta bir ucundan diğer bir ucuna gel. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oynamak istiyorum abi. Bir ucundan bir ucuna geldim. on dört kişi kaldı. Hani adam bulamadım. Biraz oynayacağım abi bunlarla. Göstermeleri lazım. Şöyle bir bomba daha atsak. Acaba pencereden soksam kapının oradan geçer mi? Ha, tam kıl payı kapının ağzında falan patlatabilirim anca. Bak bak onlar da bomba deniyor. Oo. Şöyle bir sekip acaba. Yok aga be. Eh. Güzel. Güzel. Karşılık verebilmenize sevindim sonunda. Oğlum bak takım arkadaşına söyle yanlış yerde duruyor. Yanlış yerde duruyor. Oğlum bu sene kaçıncı düşürüşüm ya. Tamam geliyorum artık üzerinize.
Tamam, bir kişiyi daha noklayıp öyle pushlayacağım. Tamam. Bir kişi, son bir kişi. Vallahi son bir kişi. Bir kişi daha noklayayım. Bak bak açılıyor bak. Hala ben evde zannediyor bak. Aga be. Kilitliyor şu an. O. O. A U G sesi miydi o? A U G sesi mi duydum ben? Bir kişi daha var. Aynen öyle kardeşim benim. Kendinize çok dikkat edin. Başka bir sefere ya. Oğlum adamlar ne yapmışlar öyle lan? Oğlum karakterimin karın kasları gelişti yemin ederim var ya. Tamam, şu avgı alacağım abi. Eklentileri de alayım. Devam edeceğim. Hocam orada bir kişi gördüm. Yo, iki kişiler. Abi şöyle bir cover almam lazım kendime. Bak bana fokuslandılar. Sıkma sıkma sıkma. A V M'si var, çok güzel. Tam adamlarına denk geldik. Ne K N T'miz var ne bir şeyimiz. Abi sıkıntı be. Harbiden sıkıntı. Şöyle alın abi. Kardan adam dikiyorum hadi. Barış işareti olarak algılayın bunu. Hadi barışalım. Yalnız onlar arka taraflarına bakıyor. Yok abi sıkıntı ya. Body shot yedi. Aa. Aslında birinde A R varken sıkabilirdim orada da abi kestiremiyorsun ki adam sana hangi silahla baktığını. Koymuş eğimi bekliyor. Alanı bekleyeceğim. Sislediler. Aa baksana adam. Birinde de şey var. M yirmi dört var büyük ihtimalle. Ya M yirmi dört ya kar. Ama şu A V M ses yani net. İki kişi onlar, bir kişi ben, üç. Geri kalan beş kişi hala ortada yok. Bir kişi de onlara pikliyor desek, bakıyor desek. Dört kişi. Yalnız o düşürdüm onları. Abi tepe bagındalar be. Hayır ya. Hayır. Abi. Aldı bunları ya ve şu an tepe bagında adamları lootluyor. Bu hiç iyi olmadı. Abi baksana. Arkadan bir buggy geldi. Abi onlara mı girecek yine ya? Yo. Biri geldi. Abi göstermemem lazım arkaya.
Aga bayağı bir... Ah, arkadaki de sıkıyor. Oo, yalnız iyi vurdu. Şurada bir medkit'e dönmem lazım. Güzel. Diğeri de gelmiş. Oğlum, siz kimle oynadığınızın farkında değilsiniz. Siz kimle oynadığınızın farkında değilsiniz. Abi alan geliyor. Şu an burayı sisleyip çıkmam lazım. Şöyle motorun orayı da bir sisleyeceğim. Ya bu adamın durup M yirmi dördünü alırdım ama alanı ölebilirim. Bayağı vuruyor çünkü. Abi şuraya baksana ya. Şimdi buradan kaçarken o bana çatıdaki adamın vurmaması gerekiyor. Eğer bir tane denk getirirse ölebilirim. Çok güzel. Motora falan vurdu. Abi çok iyi girdim içeri. Hayır hayır hala görüyor mu burayı ya? Yalnız var ya üf. Böyle bir kaçış yok. Bak böyle bir kaçış yok. Şöyle bir bomba denesem acaba tutar mı ağzına? Aga be, aşağı düşmüş. Son bir bomba. Eğer hala çatıdaysa bu sefer ölecek. Kardeşim şunu bir ağzına tutar mısın? Nacizane hediye olarak. Tamam, çatıda değil. Gördüm seni. İkinci katta pencereden pikliyorsun. Oo. Bombalar deniyoruz. Güzel. Gördüm seni. Gördüm seni. Ağacı oynadın. Gördüm seni. Abi bomba yok ki ya. Olsa. Keşke o son bombayı atmasak. Gerçi çatıda olduğunu düşündüğüm için attım. Ama göster hadi. Ne yapıyorsun? Flash falan mı attın? Ne yaptın manyak? Çok güzelsin. Kardeşim benim, kendine çok dikkat et. F B I ekibi. <laughs> on altı kill'le oyunu tanıtma adına güzel bir mücadeleydi. iki bin beş yüz hasarla T G F sempatizanlarının da içinden <laughs> geçtik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.